Merhaba arkadaşlar, Hacer'le Kahve Falı kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Güzel yorumlarınız ve beğenileriniz için hepinize teşekkür ediyorum. Bana destek olmak adına kanalıma abone olabilirsiniz. Zile basıp tümünü işaretlediğinizde gün içerisindeki videolarımdan haberdar olmuş olacaksınız. Bununla birlikte bana H C R R sıfır altı Instagram adresimden ulaşabilirsiniz. Bugün de sizler için kahvemi içtim. Sizler adına niyetlendim. Sizler de güzel niyetlerde bulunun. Bakalım fincanımız bugün bize neler söyleyecek. Öncelikle fincanımızın dışına bakalım. Fincanımızın dışında kocaman bir yalnızlık e, ve yorgunluk görüyorum. Yalnızlık öyle bir boğmuş ki bizi. Benim kimsem yok. Ben yapayalnızım. Hissediyorsunuz bu duyguyu. Yalnız olmak insanın zihnini çok fazla çalıştırır. Bu da sizin yorgunluğunuza neden olur. Eh, geçmişte unutulmamış bir şey var. Gerçekten unuttun mu? Kendini kandırma. Gerçekten unuttuysan ben unuttum diyebilirsin. Ama birilerine rol kesmene gerek yok. Neysen o ol. Sen çok güzel sevmişsin ama üzgünüm. O senin kadar sevmemiş. Artık kendi hayatına bakma vaktin. Biten bir ilişki için yaşıyorsun, bu seni yoruyor. Yani ve bunun için nispet yapmana gerek yok. Neysen o ol. Ona göre yaşa. Gerisini boş ver gitsin. Fincanımızın içinde neler var? Evet, bitmiş bir ilişkinin arkasından çok ağlamışız. Herkese güçlü gözükmüşüz ama ağlamaktan da kendimizi alıkoyamamışız. Bununla birlikte fincanımızın ucundan başlayalım. Ee, ben ne zaman huzuru bulacağım? Ben ne zaman huzurlu yaşayacağım? Bunlar ne zaman bitecek? Çok fazla sorum var. Ve sorularının cevabını elimden geldiği kadar senin enerjinle birlikte bunları cevaplamak istiyorum. Huzurlu yaşarsın da kaç gün yaşarsın? Hemen kendine dert bulman lazım. Bünyen alışık. Mutlu olmaya alışık değilsin. Bir şeyler iyi gittiğinde hemen kendin kötüyü çağırıyorsun, kötü düşünüyorsun. Beddua ederken bile karşındaki insanı düşünüyorsun. Üzgünüm. Ee, sevgide, hani sevginin bulunduğu bir bölüm var. En fazla dönüştüğü şey nefrettir. Seninki artık nefrete dönüşmüş ama hala seviyorsun. O beni seviyor mu? Kabul et. Hoşlanmak sevmek değil. O seni sevmiyor. Ve şu an çok farklı bir hayata yönelmiş. Sen de çok farklı hayata yöneleceksin. Şey gibisiniz, başkalarına gidip işte e, o başkasına gidiyor, sen başkasıyla konuşuyorsun. Aa baktık bunlar iyi değil, hadi biz bir barışalım. Gelgitler seni bitirmiş. Hiç gelgitlerle uğraşacak bir kapasitede insan değilsin ama uğraştığın şeylere bak.
Her neyse, bununla birlikte gerçekten ağlayacaksın ve yükün azalacak. Ağlaman gerekiyor. Önünde çok güzel bir tane kısmet var. Bu kısmeti görüp gerçekten kıymetini bilirsen çok rahatlayacaksın. Ama sen nasılsın biliyor musun? İnciğini cinciğini bir kere korktun ya artık. İnciğini cinciğini inceliyorsun. Haklısın da. İş yerin olabilir, eğitim hayatın olabilir. Ya bir sınava gireceksindir. Dikkat et kendine. Çünkü karşına büyük bir engel çıkacak. Bunu da en yakınlarından birisi çıkaracak. Herkes hak ettiği hayatı yaşar. Ne eksik ne fazla. Sana yaşattıklarını insanlar genel olarak eş, dost, aile, bunları kastediyorum. Yaşamadan ölmeyecek. Sen merak etme. Her şeyi göreceksin. Sadece çok fazla sabırlı gözüküp aslında hiç sabırlı değilsin ve sabırsızlığın başına bela. Çünkü kendi kendini yiyip bitiriyorsun. Maşallah, ooo, dedikoduya bir bak ya, bir bak. Millet oturmuş işi gücü, hani herkesin derdi ben olmuş muhabbeti var ya. Ha işte dedikodum var, hem de seni rahatsız edecek şekilde kulağına gelecek. E sen de tabii ki hırlı mısın? Sen de karşılık vereceksin. Lütfen tamam, bazı şeylere karşılık ver, kendini savun. Lakin hani seviyeli bir e, savunma olsun ya da seviyeli bir söylem olsun. Çok güzel dileklerim var. Sadece bunların vakti var. Bak bazı şeyler gerçekten bak zamana esir. Ben sana bugün yarın olacak desem hani mümkün olsa da keşke olsa. İki tane küçük yılanım var. Yakınlarından kork. Akrabalarından birisi canını sıkabilir. Hem de çok fazla. Maşallah sen de karşılığını veriyorsun. O ayrı bir ironi ama canının sıkıldığıyla kalıyorsun. Kimseyi dinlemiyorum la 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 la. Aslında dinliyorsun, kulak ardı da ediyorsun. İsminin baş harfi E olan birisi var. Onunla bir hararetli konuşmam var. Artık doldun, ağzına geleni söyleyeceksin. Tabiri caizse bitti karşıdaki insan. Çok bunaldım. Azıcık bir hava al ya. Ne bileyim bir dışarıya çık, kendin için bir şey yap. Param pulun yok, tamam, maddiyat sıkıntı anlayabiliyorum. Hani onun yerine başka bir şey yapmak istiyorsan ama ne bileyim bir parkta yürümek de, bir temiz hava almak da, kendi kendine dolaşıp müzik dinlemek de, bunlar paralı değil. Kitaplar paralı değil. Kütüphaneden kitap okuduğunda kimse senden para almayacak, korkma. Ya da ne diyeyim, hayatını yönlendirmeye çalıştığında kimse sana bir şey demeyecek. Aile sorunların olabilir, maddiyatta sıkıntı olabilir. Ailenden hiç desteğin yok zaten. Tamam, kimse sana yaparsın demiyor. Hep bir zaten senden bir bok olmaz modundalar. Bırak öyle desinler. Bırak senden bir bok olmaz desinler. Bak gör nasıl da olacak. Sadece bazı şeyler zamana esir. Yapabileceğim hiçbir şey yok. Ama senin yapabileceğin şey var. Sabretmek ve beklemek.
Ay, imkansız diye hiçbir şey yok. Sen de bunun farkındasın. Ama sorun ne biliyor musun? Ee, sende heves kalmamış. Yani dileklerini dilerken bile hevesin böyle puf balon gibi. Çabalaman lazım. Yani gerçekten dileklerinin olmasını istiyorsan çabalaman lazım. Hanenin üstünde iki ya da bir tane, bana sorarsan iki tane tabut görüyorum. Kan bağınız olan, evinizden değil, kan bağınız olan bir vefat, ölüm, hastalık. Artık sen neye yorarsan. Benim fikrimi soruyorsan e, ağır hasta olan birinden haber alıyorsunuz. Seni tedirgin ediyor ama kendi acına yanıyorsun sen. Hani millet ölmüş, tamam olabilir, hayat döngüsü. Ama senin o kadar büyük acıların var ki geçmişte o kadar çok ölüm, canını yakacak yakın ölümler görmüşsün ki bazı şeyleri artık kendi adına ağlıyorsun. Evet, bununla birlikte bir yerden para gelecek, onu düzgün harca. Çünkü bazı yerlere yitirmen geri, yani eksik olabilir. Aniden parasız kalma diye söylüyorum. Dileklerin zor. Nasıl zor? Ee, sallıyorum. Çok zor, imkansız, yapamazsın. Hayır. Sadece bunlar vakit alır. Çabalaman gerekiyor. Bu dileklerinde olacak. Nasıl olacak? Olmaz gibi gözüküyor. Ya Allah aşkına abla, olur mu öyle şey? İmkansız bir şey. Hayır arkadaşım. Olabilecek her şey olur. Sadece sen bunu oturur izlersin ve şaşırırsın. Ama nasıl biliyor musun? Hanende ve sende ayrı ayrı gözler var. Yıldızını düşürmek için değen gözler bunlar. Bildiğin senin hayatını etkileyen, seni üzen, geren hamile birini görüyorum. İki sebebi olabilir. Gerçekten hanede hamile biri ya da e, içinde derdi olan birisi. Herkese akıl vermeyi bırak. Bırak insanlar kendi akıllarıyla yaşasın. Kendi hayatına müdahale et. Geçmişten gelen bir arkadaşım var. Seninle konuşmak istiyor. Ama sen kimse dokunmasını istiyorsun bana. Ya bana dokunmayan yılan bin yaşasın. Beni boğuyorsunuz diyorsun. Evet, insanlardan çok bunaldın ama yaşaman gerekiyor bazı şeyleri. Kimseyi kırmamak için kendinden taviz veriyorsun. Aman buna bir şey olmasın. Aman bu... Canım benim, bırak. Kim kırılıyorsa kırılıyor. Sen yaşayıp görüp bunları taşıyabiliyorsan bu yükü onlar da taşıyabilir. Merak etme. Oturmuş ayaklarını uzatmış bir adam görüyorum. Karşıdaki insanın gayet keyfi yerinde. Sen merak etme, o üzülüyor mudur ben gibi, gerçekten bunu almış mıdır? Ben sana net bir şey söyleyeyim mi? Hiç üzülmüyor. Merak etme. Yani hiç de şey yapmıyor. Kendi hayatında koşuşturuyor. Bir şekilde bir yerlere tutunuyor. Hani e, sen aklına geliyor musun? Elbet geldiğin zamanlar var ama senin kadar değil. Hani şu durum var ya, seni sevdiğin kadar seviyordur. Geç bunlara. Kimse seni sevdiğin kadar sevmiyordur. Herkesin sevgisi kendine aittir. Ben bunu bilirim, buna inanırım. Bununla birlikte senin küs olduğun birisi var. İsminin içinde B harfi var. dokuz sayısı görüyorum. dokuzuncu gün.
Hangi ay? dokuzuncu ay da olabilir, dokuzuncu gün de olabilir. E, müjdeli bir haber alacaksın ve bunun keyfini süreceksin. Bununla birlikte bakalım fincanımızda yılan var. Kapındaki yılanlara dikkat et. Çünkü ne gördüysen zaten yakınlarından görmüşsün. Senin düşmeni bekliyorlar. Bildiğin gülecekler durumuna. Ama merak etme. Sen düşsen de geri kalkacaksın. Evet arkadaşlar, bugünlük falım bu kadar. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Yorum yapmayı, eleştirinizi yazmayı unutmayın. Bununla birlikte kanalıma abone olup zile basıp tümünü işaretlediğinizde gün içerisindeki gönderilerimden haberdar olacaksınız. Kendinize iyi bakın. Fala inanma, Hacer'e inanın der. Hepinize iyi günler dilerim. Hoşça kalın, mutlu kalın.